Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi yeni iğne oyasına başlıyorum. Sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Beni izlemeye devam edin. Bismillahirrahmanirrahim diyelim, başlayalım. Şimdi arkadaşlar ipimi zürafanın içine bağlıyorum. Şöyle ipimi zürafanın içine bağladım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Şöyle yapayım. İpimin mesafesini uzatacaktım. Kısa oldu arkadaşlar. Uzatmak istiyorum ipimin mesafesini. Şöyle ipimi şöyle zürafaya bağladım arkadaşlar. Ve ipimi sıktım. Şöyle buraya 5 tane zürafa yapacağım arkadaşlar. Şöyle buraya bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle buraya küçük pırpır yapıyorum arkadaşlar. Ve ipimi sıkıyorum. Buraya 5 tane zürafa yapacağım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle bir, şöyle 2, şöyle 3, şöyle 4 ve şöyle 5 tane. Şöyle 5 tane zürafa yaptım arkadaşlar.
Tekrar karşı zürafaya geçiyorum. Şöyle ipimi ayarlıyorum arkadaşlar. Ve ipimi sıkıyorum. Buraya bir tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. Şöyle. Aynı boyutta pırpır yapıyorum arkadaşlar. Tekrardan zürafa yapıyorum. Bu zürafaları arkadaşlar bire düşürene kadar yapacağız. Şöyle. 2, 3, 4. Zürafa sayım 4'e indi arkadaşlar. Şöyle tekrardan karşıki zürafaya geçiyorum. Şöyle ipimi ayarlıyorum arkadaşlar. Buraya tekrardan pırpır yaptım arkadaşlar. Şimdi zürafa sayımı 2'ye indireceğim arkadaşlar. Şöyle. 3. 3'e indireceğim arkadaşlar. 2, 3. Tekrardan karşıki zürafaya batıyorum. Tekrar ipimi ayarlıyorum arkadaşlar.
Şöyle bir pırpır daha yaptım. Tekrardan zürafa yapıyorum arkadaşlar. Bu zürafa sayımı 2'ye düşürdüm. Şöyle göstereyim. Şöyle zürafa sayımı 2'ye düşürdüm arkadaşlar. Tekrardan karşıki zürafaya ipimi batıyorum. Tekrardan ipimi ayarlıyorum arkadaşlar. Tekrardan buraya pırpır yapıyorum. Şöyle pırpır yapıyorum arkadaşlar. Buraya bir tane zürafa yapıyorum. Şöyle. Ve ipimi sıkıyorum arkadaşlar. Tekrardan bu zürafanın içine giriyorum. Şöyle zürafanın içine girdikten sonra arkadaşlar tekrardan buraya pırpır yapıyorum. Şöyle. Ve ipimi sıkıyorum arkadaşlar. Şöyle. Ve iyice ipimi sıkıyorum. Ve ipimi kesiyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar başka renk ipimi alıyorum. Beyaz renk ipimi alıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz.
Bu birinciyi değil, ikinciye batıyoruz. Şöyle. Şuraya bir tane yuva yapacağız arkadaşlar. Şöyle. Buraya bir tane yuva yapacağız arkadaşlar. Şöyle. Yanındakine batıyoruz. Şöyle yuvanın boyutunu ayarlıyoruz arkadaşlar. Ve ipimizi sıkıyoruz. Tekrar bu yuvamızın içine giriyoruz. Şöyle ipi ayarlıyoruz arkadaşlar. Şöyle birazcık daha açalım arkadaşlar. Buraya küçük pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Bir, iki, 3, şu ipimizi önce keselim arkadaşlar. Bu ipimizi de keselim arkadaşlar. Şöyle yaptım arkadaşlar. Şöyle. Tekrardan başka rengimi alıyorum arkadaşlar. Şimdi bordo ipimi alıyorum ve iğneme geçiriyorum arkadaşlar. Ve ipimizi giriyoruz arkadaşlar.
Ve bu diğer şöyle diğer yere geçtik. Yani yan tarafa geçtik arkadaşlar. Buraya boşluk bıraktım. Şöyle bu boşluğun içine giriyorum. Şöyle ipimi ayarlıyorum arkadaşlar. Ve ipimi sıkıyorum. Şöyle. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane pırpır yapıyoruz buraya arkadaşlar. Şöyle. Şöyle düzelteyim. Şöyle arkadaşlar. Şöyle 6 tane pırpır yaptık arkadaşlar. Bakın. Şimdi buraya geçiyorum arkadaşlar. Tekrardan buraya yuva oluşturuyorum. Bu yuvanın içine giriyorum arkadaşlar.
Şöyle yuvanın içine girdikten sonra tekrardan buraya şöyle ayarlıyorum arkadaşlar. Buraya tekrardan 6 tane pırpır yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Buraya 6 tane pırpır yaptık arkadaşlar. Şöyle. Tekrardan bu pırpırın içine giriyoruz. Şöyle yuvayı ayarlıyoruz arkadaşlar. Şöyle tutayım. Tekrardan buraya ipimizi bağlıyoruz. Şöyle ayar yapıyoruz. Tekrardan buraya 6 tane pırpır yapacağız arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, Şöyle 6 arkadaşlar. Şöyle böyle yaptıktan sonra arkadaşlar ayarlıyoruz. Burada 1, 2, 3 nereye bağlanması gerekiyorsa şöyle, sizin zürafalarınız küçük olur, büyük olur, ona göre ayar yapın arkadaşlar. Şöyle ben şöyle söyleyeyim, 2 tane zürafa atladım. Üçüncü zürafaya ipimi bağladım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle ipimizi sıkıyoruz arkadaşlar. Ve ipimizi kesiyoruz arkadaşlar. Şöyle. Benim tasarladığım iğne oyası arkadaşlar. Şöyle. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle göster. Şöyle de gösterebilirim arkadaşlar. Bu ütüsüz hali arkadaşlar. Ütü yapılmamış. Şöyle. Bunun arasını arkadaşlar açıyorsunuz. İstediğiniz kadar yapabiliyorsunuz arasını arkadaşlar. Arasını şöyle şöyle pırpır yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayan arkadaşlar için söylüyorum. Arkadaşlar, kanalımı yeni açtım. Kanalıma destek olmanız için kanalıma abone olun arkadaşlar. Ayrıca kanalıma abone olan arkadaşlarıma da çok çok teşekkür ediyorum.
Burada videoma son veriyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Dostça kalın. Hoşça kalın. Şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu çok güzel düz yazmalara yapılıyor arkadaşlar. Yani bence bunu siz düz yazmalara yapın arkadaşlar. Bu benim yeni tasarım. Tasarladığım iğne oyası. Bence bunu siz düz yazmalarınızda yapın. Rengarenk yapın. Çok güzel oluyor. Yalnız yaprağını yeşil yapın arkadaşlar. Diğer renklerini istediğiniz gibi siz yapabilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Kendinize iyi bakın. Dostça kalın. Hoşça kalın. Kanalımda kalın arkadaşlar.